Ayrılık diye bir şey yok. Bu bizim yalanımız. Sevmek var aslında. Özlemek var. Beklemek var. Şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Güneş çoktan doğdu. Uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladın değil mi? Öyleyse ayrılmadık. Sadece özlemliyiz ve bekliyoruz. Zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekten. Ömrü boyunca ya bekliyor ya bekletiyor insan. İkisi de kötü. İkisi de hazin tarafı yaşantımızın. Bir çocuğun önce doğmasını bekliyorlar. Sonra yürümesini, konuşmasını. Zaman ilerliyor, bu defa para kazanmasını. Kanunlara saygı göstermesini. İnsanları sevmesini. Aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve bir gün ölümü bekleniyor insanoğlunun. Ya o, ya o. İnsanlardan dostluk bekliyor, sevgilisinden sadakat, çocuklarından saygı ve bir parça huzur bekliyor. Saadet bekliyor yaşamaktan. Zaman ilerliyor ve bir gün o da ölümü bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış biri olarak göçüp gidiyor bu dünyadan. İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve yaşayıp beklerken ölmek. Özleme bir diyeceğim yok. O, kömür kırıntıları arasında parlayan bir cam parçası. O, nefes alışı sevgimizin. O kavuşmalarımızın anlamı. İnsanlığımız özleyişlerimizle alındı. Yaşantımız özlemlerle güzel. Özlemin buruk bir tadı var. Hele seni özlemenin bir kokusu var, bütün çiçeklere değişmem. Bir rengi var, bir ışığı var seni özlemenin. Anlatılmaz.
Yaşattığın bütün acılara katlanıyorsam seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç zehri öldürmüyorsa beni, seni özlediğim içindir. Yaşıyorsam, içimde umut varsa yine seni özlediğim içindir. Seni bunca özlemesem, bunca sevemezdim ki.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi! Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun.
Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun sen, mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.